Evet Hatice, Havuç evleniyormuş.
Emine nasıl gelinimiz? Havuç evladıma uygun mu?
Vallahi daha tanıyamadım. Hani bir kahvaltıya geldi, az önce de çıktı gitti.
Nasıl? Yemek yapmayı falan biliyor mu?
Ya vallahi bilmiyorum ama müthiş bir planım var.
Ha, neymiş planın kız?
Şimdi şöyle, gelin adayını eve çağıracağız ve ona G S S yapacağız. Gelin seçme sınavı.
Kız aferin ne güzel gelmiş ama. Kız senden korkulur gelin.
Söylemesi ayıptır. Ben bu sınavdan elli beş alıp Şükrücümle evlenmeye hak kazanmıştım.
<laughs> Aman ne kadar zor. Yani Şükrü'nün zaten taban puanı elli. Kolay olmuştur yani. Neyse boş ver. Kız gelin. Hadi çabuk hazırla. Bunları her şeyi hazırla. Yapalım bir G S S.
Çaktırmadan gelin adayının anahtarını aldım. Meltem Hanımlar gittikten sonra onu çağıracağım. Diyeceğim ki anahtarım burada kalmış. Ben de size haber edeceğim, anladınız mı?
Tamam tamam teyze geliriz.
Kız gelin kız. Arada bir iyi ki gelinim olmuş diyorum arada bir duymaz.
Alo anne. Şimdi Meltem Hanım'la Haluk Bey gittiler. Hadi siz gelin artık. Geline gelin seçme sınavı yapacağız ya. Hadi hadi. Hadi çıkın. Hadi kapattım. Gelene yandım, gidene kandım. Ah nasıl yandım. Uykusuz geceler, o güzel gülüşler, yine de aldandım. Ah nasıl yandım, gidene kandım. Nasıl yandım. Geldim.
<laughs> Ay teyze çok sıcak.
Hoş geldiniz. Geçin, geçin, geçin.
Ne bu? Ne yapıyorsun kız?
Bu ne hız, bu ne hız?
Ya şurada köşede bekliyorduk. Sen hemen arayınca da geldik işte.
İşte, al sen bunu bakayım. Heh. Notlarını buraya yazarsın bu deftere. Onunki de var, seninki de benimki de.
Kız bana bak.
Hı.
Alara nerede?
Ha şey, uyuyordu da Safiye abladan rica ettim o başında.
Allah'ım ya. Ya el kadar bebek bırakılır mı hiç?
Aman bırak şimdi ya, ortalığı karıştırma. Hadi ara şu kızı. Hadi ara gelsin bakalım şunu bir G S S yapalım.
Şey Kadriye anne dedi ki bayram temizliğinde test edelim dedi.
Tamam tamam. Ben şimdi gelin hanıma D M'den yürüyorum hemen.
Heh, çağır bakalım. Bir test edelim şunun hamaratlığını.
Kadriye anne dedi ki eğer eli işe yatkın değilse hızlandırılmış kurs veririz.
Ben ona iki günde baklava açmasını bile öğretirim. Yaz hadi gelsin çabuk. Yazdım. Planımız belli kızlar. Planımızda sapma olmayacak. Bak gelin adayı gelince bütün böyle dip bucak temizlik yaptıracağız, bayram temizliği. Bak temizlik bittikten sonra da akşam yemeğini yaptıracağız, tamam.
Hı hı.
Tamam anne, tamam tamam.
Ay çok heyecanlı.
Bak geldi.
Aç aç aç.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Emine abla.
Gel bakalım.
Ya ne kadar teşekkür etsem az sana anahtarı düşürmüşüm. Nerede düşürdüm bilmiyorum. Eve giremeyecektim.
Ya işte ben de şey böyle bayram temizliği falan yapıyordum.
Hmm.
Ama dikkat et bir daha da anahtarını düşürme, tamam mı?
Tamam.
Al bakalım.
Hoş geldin kızım, merhaba.
Hoş bulduk. Merhaba.
Tanıştırayım. Kayınvalidem Kadriye, bu da yeğenim Hatice.
Memnun.
Memnun oldum. Verin elinizi öpeyim.
Ee, e,
Merhaba Simay'cığım.
Merhaba. Öpeyim.
Ben de Hatice.
Merhaba Hatice. Memnun oldum.
Ben de.
el öptü, el öptü, yeni gençlerde yok.
O zaman ben müsaadenizi isteyeyim.
Aa, olmaz. Otur bizimle bir kahve iç.
Aslında işlerim var, acelem var ama.
Aa, kırma bizi.
Tabii geç geç geç.
Tamam, kırmayayım o zaman.
Heh, Emine, sen çok güzel kahve yaparsın. Bilirsin nasıl yapacağını. Bize bir kahve yapar mısın?
Tabii tamam anne, yapmaz mıyım hemen.
Ay Simay'cığım hemen çocuk yapın bence. Çocuk bir başka.
<laughs> e, Hatice bir bak bakalım e, kahve taşmasın.
Ha, bakayım ben. Ay teyzeme yardım etmem lazım. Kusura bakma.
Ya ben, ben şimdi böyle kıyamıyorum ya. Bunu nasıl atacağım yere Hatice?
Ay teyze çok basit, ver bana. Bak böyle atacaksın. Teyze, teyze çabuk elini ver, elini ver. Havluyu ser hemen, havluyu ser. Ay teyze ne yaptın kız sen?
Al, ay annem, elim gitti, elim.
Dikkat etsene biraz, dikkat et.
Ah, ah, elim gitti.
Ay.
Aman, ay ay elim. Ay.
Emine abla ne oldu? Ne yaptın? İyi misin?
Ee,
Kız ne yaptın gelin?
böyle elimden kaydı, düştü anne.
Tamam siz geçin içeri, hadi ben burayı halledeyim.
Şey oldu böyle biraz herhalde benim de böyle bir tansiyonum mu çıktı ne? Tutamadım bir şey öyle.
Ya dert ettiğin şeye bak, sen geç içeri.
Ah elim.
Eline tampon yap, daha fazla kanamasın. Ben burayı halledip geliyorum.
Ah Elim elim.
Sorumluluk alıyor.
Zor anlarda da pratik zekasını kullanıyor.
Vicdanlı bir kız.
Ama hala buradasınız. Hadi içeri geçin, ben burayı temizleyip geliyorum.
Ay elim ay.
Canım kızım, aferin.
Ay ah elim.
Ay ne tatlı bir şeysin sen. Kızlar şimdilik iyi gidiyor da nasıl devam edecek bakalım.
Yani girişi hızlı yaptı ama sonra yavaşlayacak.
Dur şimdi bir mutfaktan gelsin de ben gidip kontrol edeceğim. Bakalım gerçekten temizlemiş mi, baştan mı salmış?
Gelin iyice kontrol et ha. Bak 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 bakalım büyük parçaları almış da küçük parçalar kalmış mı?
Tabii tabii, tabii sen merak etme.
Ben geldim.
Buyurun Kadriye ablacığım.
Ay ne zahmet ettin kızım.
İstemedim yarım kalsın kahveleriniz. Senin elin nasıl oldu Emine abla?
E, e, geçti, geçti de tabii. Dünya kadar da iş var. Bayrama da ne kaldı şurada?
Ay ben sana yardım ederdim gelin ama biliyorsun romatizmalarım var.
Ay teyze ben de yeni doğurdum malum.
Ay peki ben ne yapacağım şimdi? Ah elim.
Sen hiç canını sıkma Emine abla. Ne yapılacaksa bana söyle, ben hallederim.
Ee, hani senin acil işin vardı, erken çıkacaktın.
Bugünlük onu iptal ederim artık. Burayı hallederim, ondan sonra giderim.
Ay yok kızım olmaz. Yani sen işine git bak yani ben hallederim.
Hayatta olmaz. Benim içim rahat etmez zaten burayı böyle bırakıp. Ne yapılacaksa bana söyleyin, ben halledeceğim.
Ee, iş, yerler silinecek, toz alınacak. E, bayram temizliği işte öyle.
Tamam. Sen hiç merak etme Emine abla. Bezler nerede?
Ee, hemen şöyle sağa dön. Şu ilk kapı küçük tuvalet orada.
Tamam.
Yardımlaşma mükemmel.
E tabii yani yardımlaşma mükemmel ama bakalım işte ne kadar başarılı.
Ben ne temizlik yapanlar gördüm. Sonra gül gül öldüm.
Ay vallahi toz moz yok, tertemiz her yer.
Vallahi.
Ayrıca doğru deterjanı kullanmış.
Yani maşallah tozu çok güzel almış. Bir de eşyaları yine böyle aynen olduğu gibi yerine yerleştirmiş.
Ay kız gelin vallahi bal döküyor ha.
Tekniği iyi ama bence geliştirmesi lazım.
Ay ne yalan söyleyeyim ben beğendim vallahi.
Kız ben sana bir şey diyeyim mi? Mutfakta görmek lazım. Her şey orada belli olacak.
Ay yumurta bile kıramıyordur bu.
Ay yok öyle deme belli olmaz. Yani aslında ben temizlikten de pek ümitli değildim.
Evet. Sonunda bitti. Umarım içine siner Emine abla.
Ay yok siner siner.
Ne yapayım, temizlik malzemelerini kaldırayım mı, burada mı dursun?
Ay yok canım ben kaldırırım. Daha ben buradayım ölmedim yani. Aa.
Ölmedi daha.
O zaman ben müsaadenizi istiyorum. Var mı yapabileceğim başka bir şey Emine abla?
Ee, aslında var tabii var ama ay yok olmaz kıyamam ya. Yani böyle temizlikler falan bir şeyler yaptı şimdi yüklenemem ben.
Sen söyle Emine abla, ne lazımsa ben halledeyim.
E şimdi akşam ev halkı yemek isteyecek. E ben de bu elimle nasıl yapacağım? Yani ah ah.
Ah e, ben sana yardım ederdim gelin ama biliyorsun yaşlılık, romatizmalarım, ayakta duramıyorum çok biliyor musun?
E ben de biliyorsun teyze yeni doğum yaptım. Hani kokuya falan hassas burnum benim de.
Emine ablacığım sen bana söyle ne yemek yapılacak, ben halledeyim.
E, tamam e, o zaman şimdi Haluk Bey Hünkar beğendi istedi.
Tamam.
E, Meltem Hanım da vejeteryan ya.
Evet.
Onu böyle sebzeli falan bir şeyler yapmak lazım. Fasulye vardı ben onu çıkardıydım. Yani.
Tamam, yani hünkâr beğendi taze fasulye.
Evet. Yani.
Tamam, yemek işi ben de hallediyorum. Sen hiç merak etme, canını sıkma.
Ah ah! Ben bu hallere düşecek kadın mıydım? Elden ayaktan kesildim, elden ayaktan.
Kız, vallahi kırk yıllık aşçı gibi nasıl atladı hemen. Helal olsun, aferin.
Kendine güvenli. Ama hünkâr beğendi zor canım, ben bile yapamıyorum.
Ama canım ne olacak? İnternette açar bakar oradan tarifine. Çok mu zor yani? Buradan bakar yapar.
Oy kemençeci dayı soktun gözüme yay. Oy kemençeci dayı soktun gözüme yay. Kör ettin gözlerimi göremiyorum dünyayı. Kör ettin gözlerimi göremiyorum dünyayı. Derule, gel derule, derule, de derule, derule.
Galiba yemeğin tuzunu koymadı.
Derule, derule.
Bana da öyle geldi.
Bence eti de az pişirdi.
Derule, derule, oy kemençeci dayı soktun gözüme yayı. Evet, yemekler hazır. Umarım beğenirler.
Canım da çok çekti canım. Ay bir tadına baksak mı acaba?
Ay vallahi çok güzel koktu. İstersen şöyle tadımlık koy ver bize.
Tamam, hemen koyuyorum.
Temiz çalışıyor kızlar bu. Tertemiz bak her yer.
Sevgisini katıyor yemeğe.
E tabii becerikli ama elinin lezzetini bilmiyoruz daha.
Hop, biraz da şundan koyayım. Hadi bakalım, merak ediyorum. Tadına bakın nasıl olmuş.
Hmm, beğendim. Beğendim. On numara.
Ay et on bir numara. Teyzeminkinden bile lezzetli.
Ay yok artık. Ya fasulye de fena değil işte.
Oley! Beğenmenize çok sevindim. İyi, umarım onlar da beğenir. Şimdi ben müsaadenizle kaçıyorum. Emine abla, sen ne zaman bir şey lazım olursa beni ara lütfen, ben gelirim. Tamam?
Ay canım benim, ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim ya? Ellerine kollarına sağlık vallahi.
Ne demek, afiyet olsun size.
Simay'cığım bize de gel ha.
Görüşürüz, tabii gelirim.
Sağ olasın güzel kızım.
Bay bay, hoşça kalın.
Ellerine sağlık. Kızlar, benden on puan. Bayıldım ben buna. Saygılı, yetenekli, hamara, tatlı dilli, daha ne olsun.
Benden de on puan vallahi.
Yani ben biraz ön yargılıydım ama yani fikrimi değiştirdim. Baksana bir dediğimi iki etmedi. Havuca fazla bile.
O zaman on puan. Vallahi G S S sınavını bizim yeni gelin Simay başarıyla geçmiştir yani. Hayırlı uğurlu olsun.
Son.
Tebrikler.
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 Emine, ellerine sağlık. Bu akşamki yemekler ayrı bir lezzetli.
Evet ya, bana da farklı geldi. Yani çok lezzetli olmuş. Eline sağlık. Şey, bu defa farklı bir metot denedim Meltem Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.